Arkadaşlar herkeslere çok çok selam. Bugün karar açılımı ile karşınızdayım. Benim sevdiğim açılımlardır ve genelde aslında kararsızlık yaşadığımız durumlar oluyor. Karar veremediğimiz, emin olamadığımız, devam etsem mi etmesem mi, A'yı mı seçsem B'yi mi seçsem gibi kafamızda sorular oluşabiliyor veya beklesem mi beklemesem mi gibi sorular olabiliyor. Buna yönelik olarak bir adet karar açılımıyla karşınızdayım. Ben destelerimi kestim, yani niyet alıp hazırladım, kestim ve zamansız zamana niyetlendim arkadaşlar. Bizim için şifa olmasına da niyet ettim. Karar vermemize yardımcı olmasına, bizim yolumuzu aydınlatmasına da niyet ettim arkadaşlar. Ve hemen şöyle birinci destemin üzerine şöyle şu beyaz yıldızları koymak istiyorum veya beyaz şişe de diyebiliriz. İkincisinin üzerine de mint renkli, yani yeşil diyelim, şişeyi koymak istiyorum. Ee, siz tabi bu arada konsantre olup destelerden birisini seçebilirsiniz arkadaşlar. Ben gene bu sırada hemen ufak bir e, açıklamada bulunayım, şöyle söyleyeyim. E, Kedinin Tarotu'nu e, kanalımı takip ederseniz, e, videolarıma beğeni koyarsanız, yorumlarda bulunursanız sevinirim arkadaşlar. Aynı zamanda kedinin nokta tarotu Instagram hesabımı da takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Günlük olarak birkaç dakikalık yap, yapma ve engeller enerjilerine de bakmaktayım. Orada da çok ilginç ve e, aydınlatıcı mesajlar var çıkıyor arkadaşlar bu arada. E, ve de e, açılımla ilgili şöyle bir açıklama yapayım. İlk defa bu açılıma denk gelenler için arkadaşlar. Burada dediğim gibi örnekle anlatayım hatta. Şöyle iki farklı seçeneğimiz olsun arkadaşlar. E, mesela bu A kişisi, bu B kişisi olabilir. Veya arkadaşlar yapayım mı, yapmayayım mı, bekleyeyim mi, beklemeyeyim mi? Hani bir şekilde bir karar veriyorsunuz. E, benim açılımım böyle e, üçgen tarzı gibi, böyle bir V şeklinde daha doğrusu e, gidecek arkadaşlar. Yukarıya giden yola bir kararınızı, aşağıya giden yola bir kararınızı veriyorsunuz ama şöyle olabilir. Burada tercih gene sizin içinizden geldiği gibi size yönelik olacak. Mesela yukarıya giden yolda ben A kişisini koyabilirim. Aşağıya giden yolda B kişisiyle ilgili durumları kararlarda karar verirsem, bu kişiye yönelirsem ne olur diye bir tercih atayabilirim. Veya yukarıya giden yolda B kişisini koyabilirim. Aşağıya giden yola A kişisini koyabilirim. Bu tercihi size bırakıyorum. E, umarım net anlatabilmişimdir. Biraz böyle görsel de kullanarak daha rahat anlatabilirim diye düşündüm arkadaşlar. Ama eğer e, karışıklık yaşayanlarınız olursa da lütfen gene de yorumlarda bildirin. Gene e, daha anlatmaya, daha detaylı anlatmaya özen gösterebilirim.
Diyorum. E, hala videoyu durdurma e, şey videoyu durdura, durdurabilirsiniz diyecektim daha doğrusu. Anladınız siz onu. Hala bir desteği seçmediyseniz bu arada videoyu durdurabilirsiniz. Ben şimdi birinci destemle yorumlamaya geçmek istiyorum. Şöyle ikinci destemi de bir kenara alayım. Ve bakalım bakalım. Şöyle görüntü rahat mı ya da ne kadar rahat. Bir de şöyle bir size doğru çevirmeye deneyeceğim. Bakalım o zaman nasıl olacak görüntü. Yani hala kafa karışıklığı yaşayanlar varsa da birazcık daha durumu gene izah edeyim diye. Şöyle aldım bunu da. Gördüğünüz gibi size göre bir yukarıya bakan yön var. Bir de aşağıya doğru bakan yön var. En azından ben böyle görüyorum şu an. Şimdi bu durumda arkadaşlar siz A'yı veya B'yi birisine atayacaksınız. Beklemeli miyim, beklememeli miyim? Veya beklemeli miyimi buraya karar verebilirsiniz. Beklememeli miyimi buraya karar olarak atayabilirsiniz. Böyle söylüyorum arkadaşlar. Yani anlatmak istediğim buydu. Diyorum ve hemen açılımla başlıyorum ilk kartımla. E, bu sizin şu an içinde bulunduğunuz durumu e, temsil eden karttır arkadaşlar ve burada para kralı kartı geldi. E, bu dönem özellikle e, maddi konularla ilgili olarak e, ayağınızı denk alma, harcamalarınıza dikkat etme veya gelirinizin de rahatladığı, elinizin e, elinizin bollaşacağı demeyeyim de elinize daha çok para geçtiği bir dönem içinde olabilirsiniz. Veya aynı zamanda e, kraldır, tahtında oturuyordur. Evet, karar verici merciinde olan kişi siz olabilirsiniz bu durumda arkadaşlar. Sessiz, sakin, e, kolay karar vermeyen, sabırlı, aslında net emin olduktan sonra karar vermek isteyen bir insanı temsil etmektedir. Evet, zaman zaman inatçıdır arkadaşlar. Toprak elementi hakim sonuçta burada. Biraz inatçılık enerjisi çalışması da çok normal diyorum. E, ve de şimdi karar kısımlarına geçmek istiyorum. Önce ben yukarıdaki kararlarla ilgili olarak e, yorumda bakacağım. Kısa, orta ve uzun vadeli olarak baktığımda e, burada kısa vadeli yukarıya seçenler için yukarıya hangi kararı atadıysanız arkadaşlar, kısa vadede arkadaşlar kılıç dokuzlusu kartı geldi. E, burada gördüğünüz üzere aslında bir üzüntü dönemi, bir mutsuzluk dönemi, hatta belki sırtından bıçaklanma veya hayal kırıklığı, beklediğini bulamama veya bu yolu seçse de bir şekilde bir e, vicdan muhasebesi yapma, emin olamama, gece belki kabuslar görme, e, Ve e, hani eminsizlikten dolayı, hatta korkulardan dolayı, belki de belirsizliklerden dolayı veya geçmişte yapılan hatalardan dolayı acaba doğru mu yaptım gibi e, bir korku enerjileri, bir endişe, bir umutsuzluk, bir karanlık böyle hatta sizi uykusuz bırakan belki bir vicdan muhasebesi e, yaşaya, yaşama durumları söz konusu olabilir. Orta vadede baktığımda ise arkadaşlar şeytan kartı geldi. E, burada orta vadede e, bu konuyla ilgili olarak kendinizi daha e, bağlılıktan ziyade bağımlı hissedebileceğiniz enerjiler olduğunu görmekteyim. E, ve burada e, insanlar arasında eğer bir kişiye de niyet ettiyseniz e, bu kişilerin kendi arasında orta vadede tatsızlıklar, anlaşmazlıklar olabilir. Hani bir türlü güvenmeme sorunları, güvenememe, tam olarak kendini açamama, şüphelenme, bir kıskançlık enerjisi durumları söz konusu olabilir arkadaşlar. Gene de işte bu hatta öfke nöbetleri, öfke patlamaları veya böyle intikam alma hırsları, hani gene gelen böyle kötü enerjiler var. Anla, anlatabildiğim kadarıyla ki şeytan kartı zaten e, bu konuyla ilgili olarak hani hiçbir şey anlatmasam bile cevabı söylüyor diyebilirim. Ama burada şöyle bir durum da söz konusu arkadaşlar. E, orta vadede kişiler kendi iç yüzleriyle yüzleşebilirler bu kararı verdikten sonra. Aslında bu bir anlamda da insanın kendi karanlık yönlerini keşfetmesiyle ilgili olarak veya e, hatalarını anlaması bakımından da güzel, anlamlı bir kart diyebiliriz. Hani bunu verimli kullanabiliriz bu şekilde orta vadede diyorum. E, uzun vadeli olarak sonuca baktığımda ise Page of Cups, okey. Yani Kupa Prensi geldi arkadaşlar. E, uzun vadeli olarak baktığımızda ise gene e, olumlu hayalleri, hayal dünyasını kurma ama burada biraz fazla hayalperest davranabilirsiniz. Bu kararınızla, bu sonuç, bu durumla ilgili olarak uzun vadede. Ama şöyle bir şey de görüyorum. Özellikle duygusal yönden de sizi mutlu edecek yeni bir şans, yeni bir fırsat size sunulacak arkadaşlar. Bu e, yukarı, yani bana göre yukarıda kalan bu yöndeki tercihiniz neyse uzun vadede sizi mutlu eden e, belki yeni bir başlangıç da olabilir. Belki de e, bir kişiye niyet ettiyseniz yeni biriyle de olabilir veya bir yenilenme, bu yüzleşmeler yapıldıktan sonra duygusallığın veya e, artacağı bir e, ilerleme, bir e, yol alma süreçleri de meydana gelebilir arkadaşlar. Arada belki biraz mesafeler olabilir bu durumda yine de, özellikle fiziksel mesafelerden bahsediyorum. Ama yine de en azından uzaktan bir insanla haberleşip sizi mutlu eden e, durumları yaşayama, yaşayabilirsiniz. Yaşamanız mümkündür arkadaşlar. Sizi mutlu edecek şeyler var burada.
E, tabii ki de burada ilk iki kartım çok olumsuzdu ama belki burada çözülmesi gereken bir karma enerjisi vardı arkadaşlar bu tercihinizle ilgili olarak. Belki kısa ve uzun vadede bu karmaların çözümlenmesi durumu yaşanıyordur. E, burada şeytan kartı çıktığı için de arkadaşlar e, aslında Oğlak Burcu'nun da temsilcisi bir karttır. O yüzden normalde süre olarak vermem herkeste, çünkü genele açılım yapıyorum. E, kolektife açılım yapıyorum. Herkeste bu süre değişebilir, tamamen aynı olmayabilir ama en azından orta vadeli süreyi bir yıllık bir süre olarak değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Şimdi bu kararı değil de diğer karara bakalım, durumlar neymiş? Gene kısa vadede, orta vadede hmm, ve uzun vadede. Hmm. Arkadaşlar bu kararla ilgili olarak ya aslında burada daha ziyade e, duygusal konulara yönelik olarak bir atama yaptığınızı görüyorum da. E, kısa vadede Kupa dokuzlusu kartı geldi. Gene bir mutluluk, beraber olma, e, bir şeyleri kutlama, beraber yiyip gene içme, beraber vakit geçirme e, ve bulunduğunuz konumdan, bu yaptığınız tercihten zevk alma, mutlu olma konuları e, hakim olarak gözükmekte arkadaşlar. Sonrasında ise orta vadede gelen kartsa gene bir büyük arkana, diğer tarafta olduğu gibi. Ama burada bu sefer gelen kartımız Aşıklar kartı arkadaşlar. E, burada Aşıklar kartının numarası altı olduğu için bu buradaki orta vadeli süreç belki e, altı ayı bulabilir diye söylüyorum veya en geç önümüzdeki senenin artık doğal olarak. Tabii siz ne zaman dinliyorsunuz bilemeyeceğim ama altıncı ayında veya ayın e, altılı günleriyle ilgili olan bir tarihte meydana gelebilir. Burada gene e, sevgililerin buluşması teması olduğu gibi aslında burada da bir karar verme e, süreci söz konusudur. İyiyi ve kötüyü beraber bir şekilde e, kabullenme ama bu süreçte orta vadede bu konuyla ilgili olarak duygusal bir karar da verebilirsiniz. E, ve aynı zamanda e, artık kendi yönlerinizi, aslında burada da bir karşılaşma, belki de kendi karanlık yüzlerinizle yüzleşme durumu vardı. Burada da bir yandan kendi kendinizi daha çok sevme, kendinizi de kabullenme durumları da hakim. Veya arkadaşlar burada şöyle bir şey de olabilir. Gene bir kararı da temsil ettiği için bir kısmınız için burada belki bir ayrılık durumları da söz konusu olabilir ki burada belki de bir e, taraflardan birisinin uzaklaşması gereken durumlar söz konusu olabilir. Ee, hani bundan dolayı bu özellikle fiziksel olarak kaynaklanabilir. Belki bir yerlere gitme durumları veya başka bir yerde çalışma durumları gibi mesela örnek olarak. Bundan dolayı da bir uzaklaşma, bir ayrılık yaşanabilir. Uzun vadeli karta geldiğimde ise E, burada da gene bir dokuzlu kart olan arkadaşlar, e, değnek dokuzlusu kartı geldi. E, bu uzun vadeli dönemde bu konuyla ilgili olarak, bu kararınızla ilgili olarak evet bir zirveyi yaşayacaksınız ama bu zirveyi yaşarken de e, bazı insanlara veya bazı kişilere karşı kendinizi daha savunmaya almış olabilirsiniz. Hani bulunduğunuz bu konumu korumak isteyeceksiniz veya hani şu orta vadede belki bir ayrılık durumları söz konusu olabilir veya araya iş sebebiyle mesela böyle bir mesafeler girebilir, bir şeyler olabilir demiştim. Belki insanlar da girmeye çalışıyor, çalışıyor olabilir. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. İşte burada e, siz durum ne olursa olsun uzun vadede bulunduğunuz konumda kendinizi korumak isteyeceksiniz olarak gözükmekte arkadaşlar. Burada şimdi kartların kombinasyonuna tekrardan baktığımda ve e, biraz e, burada görülere, hani resimlere de baktığımda şöyle bir e, bende bir e, bana bir mesaj daha geldi. Bunu söyleyeyim. E, burada kupa dokuzlusunda aslında her şey tam dört dörtlük değildir. On numara olmamıştır ve de belki klasik e, desteden de bilirsiniz. E, kupalar aslında adamın arkasındadır. Burada bir sır olabileceği teması var. Ve burada aşıklar kartında gene ağacın üzerinde kenarda gördüğümüz yılan figürü de belki sizin e, ilişkinizde gözü olan insanların olabileceğini veya bu kararınızda, bu tercihinizde gözü olan, nazar değdiren veya çekemeyen insanlar olabileceğini de olabileceğinin mesajını da bana vermekte ki burada e, ay, yani ay burada, güneş burada, hani ikisi de bir arada. İyi niyetle bakan insanlar da var ama kötü niyetle bakan, gizliden farklı emelleri olan insanların da olduğunu görmekteyim. Bundan dolayı da siz gelecek kartında sahip olduğunuz bu pozisyonu, bu durumu, bu ilişkiyi veya bu işi, artık her neyse bu kararla ilgili olarak bunu koruma, bunu korumak için elinizden gelen her şeyi yapacaksınız. Burada işte e, savaşmaktan da vazgeçmiyorsunuz. Bunu da söyleyebilirim. Genel olarak yorumlar bu kadardı ilk deste sahipleri. Umarım memnun kalmışsınızdır ve umarım sizi e, aydınlatıcı e, veya fikirlerinizde yaratıcı veya sizi bazı şeylere hazırlayıcı mesajlar verebilmişimdir diye umut etmekteyim. Benim yorumlarım bu kadardı. Tekrardan dinleyen herkese çok çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Selam ikinci deste sahipleri. Sizin de destenizle ve bu minnoş şişenizle gene karşınızdayım arkadaşlar. Ee, burada e, gene size de isterseniz ufak bir hatırlatma yapayım. Kararlarınızdan birini bir yöne, birini diğer bir yöne vereceksiniz arkadaşlar. E, videoyu aslında yan çekiyorum ve görüntü nasıl olacak bilmiyorum ama size göre çevireceğim kartları arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Ve bunu da söylerken de hemen kart seçimlerime başlayayım arkadaşlar.
Tabii gene tekrar hatırlatayım. Zamansız zamana niyet ediyorum ve bizim için en hayırlı mesajları verme, vermesine, e, gerekirse de e, en güzel, bize en yararlı olacak şekilde uyarıları vermesine de temenni ediyorum arkadaşlar destemi seçerken de. Şöyle de kartları birazcık düzelteyim. Umarım daha düzgündür. Üst taraf çok gözükmüyor. Birazcık daha aşağı almaya çalışacağım. Kartlar daha eşit gözüksün en azından yukarıdaki kartlarda diye. Ve hemen şu an için, içinde bulunduğunuz durumla ilgili olarak e, yorumlamama geçmek istiyorum. İçinde bulunduğunuz durumda arkadaşlar Kılıç Prensi ile açılışı yaptık. Burada Kılıç Prensi bize e, aslında bu durumda sizin gene öfkeli olduğunuzu, sağdan soldan belki bu kararlarla, kararınızla ilgili olarak çok haber aldığınızı veya çok dedikodu aldığınızı göstermekte. Ama aynı zamanda siz e, belki bir insanı veya insanları veya bu durumla ilgili olarak insanların gene tepkisini e, gözetliyor, izliyor olabilirsiniz arkadaşlar. Size gelen hani bu kararsızlık yaşadığınız konuyla ilgili size gelen bazı haberler olabilir ama bu haberlerin bazıları da asparagas yani dedikodu olabilir. Bunun kararsızlığından dolayı da gene de biraz bir öfke enerjisi çalıştırıyorsunuz ve zihnen kendinizi bu konuyla ilgili olarak aslında çok zihninizi aktif tuttuğunuzu görmekteyim. Çünkü net bir karar vermek istiyorsunuz arkadaşlar. Duygulardan uzak, sizin için daha hayırlı bir karar olmasını niyet etmişsiniz arkadaşlar. Şimdi benim için yukarı yön burası. E, ve burada arkadaşlar kısa, orta ve uzun vadeli olarak buraya atadığınız kararın durumlarına bakmak istiyorum. Hmm. Arkadaşlar kısa vadede baktığımda büyücü kartı geldi. Gene ateş elementinde Mars'ın etkisinde olan bir karttır arkadaşlar. Ve burada gördüğünüz üzere dört elemente de hakimdir bu kişi arkadaşlar. Kısa vadede bu kararınızla ilgili olarak ya siz çok becerikli, çok maharetli olabilirsiniz veya böyle çok becerikli ve aslında söz sahibi, istediği her şeyi de yapabilecek güçte bir insandan yardım görebilirsiniz arkadaşlar. Ama aynı zamanda burada şöyle bir uyarım daha olacak. Adı üstünde büyücüdür. Yani e, sihirbaz e, da diyebiliriz. Yani hokkabaz da diyebiliriz. Bir yandan da arkadaşlar acaba hayatınızda bu kararınızla ilgili olarak bir insan sizi kandırıp manipüle etmeye çalışıyor da olabilir mi? Buna da dikkat edin kısa vadede diyorum. Güçlü etkisi, güçlü bir izlenimi olan bir insan bu kişi. Uyarımı da bu şekilde yapayım. Hepinizin iç, hepiniz için değildir ama belki bir kısmınızın karşısına böyle bir insan çıkabilir. Güçlü bir insandır. Belki belli bir mevkide, belli bir konumda olmuş olabilir bu kişi arkadaşlar. Orta vadede baktığımda ise para kraliçesi kartı geldi.
Bu kararla ilgili olarak bir para kraliçesi olan toprak grubundan gene Boğa, Başak ve Oğlak burçlarından özellikle bir kadın figür, ama illa kadın olmayabilir. Hani size şefkatle yaklaşan bir erkek de olabilir arkadaşlar. Ee, özellikle de ihtiyacını duyduğunuz maddi konularda size yardımcı olabilir, size destek çıkmaya çalışıyor olabilir. Bu kişi kendi hanenizden, kendi yuvanızdan bir insan da olabilir. Bir aile büyüğünüz, belki bir anneniz, belki bir ablanız, teyzeniz, artık bilemiyorum. Bu kararla ilgili olarak sizi destekleyecek, size yardımcı olmaya çalışacak, size bir fırsat sunmaya çalışacak bir kişi olabilir veya size yol gösterecek bir insan olabilir arkadaşlar. Orta vadede karşınızda böyle bir insan etkisi var. Ama aynı zamanda kararla ilgili olarak da e, insan faktörleri dışında kısa vadede kendinizi mutlu, huzurlu, her şeyi başarabilir güçte hissederken e, gene orta vadede de e, bazı harcanılan emeklerin karşılığı alınmış, maddi olarak keyfin yerinde olduğu ve kendinizi bulunduğunuz konumda mutlu hissedeceğiniz bir dönemde olacaksınız orta vadede eğer bu yolu seçerseniz arkadaşlar, bunu da söyleyeyim. Uzun vadeli olarak baktığımdaysa Kupa dörtlüsü kartı geldi. Tabi burada önceki kartlar bu kadar güzel ve rahat olduğu için herhalde bunun rehavetine kapılıyorsunuz ve biraz aslında şımarıklık, beğenmemezlik, böyle e, biraz burnu büyüklük enerjisi mi diyeyim? Böyle enerjileri çalıştırıyor olabilirsiniz. Çünkü e, sizi aslında duygusal olarak da mutlu edecek size kararlar sunulmuş olsa da siz bunları görmezden gelip arkadaşlar sahip olduklarınıza niye bunlara sahibim veya niye daha fazlasına sahip değilim gibi içerleniyor. Aslında şımarıklık enerjisi de çalıştırıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bu konuda öncelikle sizi uyarmak istiyorum. Eğer böyle bir bakış açınızda bir beğenmemezlik veya kendisini diğerlerinden daha üstün görme, tamam ben zaten her şeye sahibim, seni küçümsüyorum gibi enerjilere de girmemeniz yönünde bir uyarı geldi. Bir yandan da uzun vadede bu kararın sizi aslında en sonunda çok mutlu etmediğini, aslında kararın olumlu bir şekilde ilerlediğini ama sizin tatminsizliğinizden dolayı mutlu olmadığınızı, yani kısacası kıymet bilmediğinizi görmekteyim. Eğer yukarı tarafı seçerseniz bu konuyla ilgili olarak arkadaşlar. E, bir yandan da mesela aşk ilişkisi olarak e, bir karar, bir tercih atadıysanız konuyla ilgili olarak uzun vadede e, size verilmiş olan, size sunulacak olan, sunulmak istenen fırsatlar, şanslar olsa da arkadaşlar siz yine de belki geçmişe takılı kalacaksınız veya bu zaten sahip olduğunuz tecrübelerinizden dolayı gözünüz kapalı olabilir. Böyle kendinizi umutsuz, gene sıkkın, e, hani gene bunları mı yaşayacağım e, enerjileri içinde buluyor da olabilirsiniz arkadaşlar. Bunları yapmamaya özen gösterin. Eğer bu kararla ilgili olarak uzun vadede size gelen güzel duygusal teklifler varsa bu bir başkasından da olabilir arkadaşlar. Bu insanlara karşı Bu insanları hakir görmeyin. Bu insanlara karşı kibar ve nazik olun ve kapılarınızı kapatmayın. Bu teklifleri de görmeyi bilin diyorum. Ee, ilk tarafın durumu böyleydi. Şimdi ikinci tarafa, diğer kararla ilgili olarak durumun kısa, orta ve uzun vadeli durumuna bakmak istiyorum. Burada da daha ziyade maddi konular geldi ve ilk destede de, pardon, hareket ettiğimiz için tabii görüntü arada böyle bulanıklaşıyor. İlk destede de gelen burada son kart yine <laughs> geldi. İlginç. Ee, burada olayların biraz daha parasal gittiğini görmekteyim. Diğer tarafta evet para konusu vardı ama sadece para değildi. Burada birazcık daha parasal olarak bir şeyler ilerliyor. Ee, veya parasal olarak ilerlemese de maddi olarak sizin de bir olgunluk göstermeniz gereken durumda olduğunu görmekteyim kısa vadede. Ve kısa vadede bu tercihle ilgili hala bir e, nasıl söylesem acemilik, e, tecrübesizlik, e, cahillik demeyeyim, bu biraz kaba bir e, kelime olabilir ama yani henüz tam olarak bu konuda bir bilgin olmama durumları söz konusu olabilir. Ve kendinizi bu konuyla ilgili aslında geliştirmek istiyor olabilirsiniz ama bir yandan da sabırlı olmak lazım. Fakat bu sabır enerjisini göstermekte zorlanıyor olabilirsiniz. Bu konuyla ilgili tam her şey belki de dört dörtlük olmadığı için, hani ona tamamlanmadığı için sekizli bir karttır bu. Bunun sıkıntısını da biraz yaşıyor olabilirsiniz. Fakat konuyla ilgili olarak eğer zaten belli bir acemiliğiniz varsa artık kısa vadede bu acemiliğinizi de üzerinizden atabileceğinizi görmekteyim. Ve bu tercihte kısa vadede siz hala bazı şeyleri gizlesem mi, saklasam mı, tam belli etmesem mi e, düşüncesi içinde olabilirsiniz. Ve aslında kendi önünüze, kendi işinize bakıp kendi fırsatlarınızı bulmanız gerekirken, kaçırmamanız, kaybetmemeniz gerekirken arkadaşlar, başka insanların fırsatlarına veya başka insanları gözetleme enerjilerine girerseniz veya e, ilk zaten bulunduğunuz durumda da bu enerji hakimdi arkadaşlar. Bu enerjide kalırsanız bazı şansları, bazı fırsatları kaçıracaksınız. Hani burada stoluk enerjisinden çıkıp daha ziyadesiyle kendi hayatınıza yönelik olarak eksik kaldığınız konuları geliştirmeniz yönünde bir mesaj var arkadaşlar. E, bu konunun olumlu olarak seyredebilmesi için veya bu konuyla ilgili olarak arkadaşlar diyorum. Orta vadede baktığımdaysa parası geldi. Ee, özellikle maddi olarak da bir şans sizi beklemekte. Bu gerçekten güzel. Dışarıdan bir insan burada da size yardım etme isteği içinde olarak gözükmekte. Tıpkı diğer e, tercihte olduğu gibi. Yani orta vadede durum her ne olursa olsun size yardım sunmak isteyen insanlar var olarak gözükmekte. Belki de sizden yardım isteyen insanlar da olabilir. Bir kısmınız için söylüyorum. İyi niyetle hayırlara vesile olarak kendinizi kullandırmadan, eğer böyle bir durumda söz konusuysa diğer insanlara yardım etmeniz her zaman sizin enerjinizi, sizin karmanızı temizlemeye yönelik güzel bir harekettir diyorum. Dipnot.
Ama burada tekrar ediyorum. Ee, bazı fırsatları yerde bırakmayın arkadaşlar. Bazı fırsatları kaçırmayın. Parası şans kartıdır ama keşfedilmeyi bekleyen bir şans kartıdır. Bu tercihinizde orta vadede size sunulacak olan arkadaşlar belki de bir e, işle ilgili bir teklif olabilir. E, maddi durumlarla ilgili veya bir yatırımla ilgili bilemiyorum artık. Seçtiğiniz konu dışında da size bir fırsat sunuluyor olabilir. Bu durumu da değerlendirmeye almanız gerekmekte. Kendi hayatınız için, kendi hayatınızın taşlarının üzerine bir taş daha ekleyip inşa edebilmek için arkadaşlar diyorum. E, aynı zamanda burada son kart uzun vadeli olarak baktığımdaysa değnek dokuzlusu kartı geldi. Burada sahip olduğunuz şeyleri savunma enerjisi hakim. E, ve buradaki diğer kartlara bakarak da yorumladığımdaysa arkadaşlar, eğer maddi olarak, çünkü diğer iki kart para kartıydı, sizden e, bir beklentiye giren, bir şeyler isteyen insanlar varsa bu insanlara karşı biraz gardınızı almanız gerekiyor olabilir. Eğer seçtiğiniz bir insansa arkadaşlar, hani bu ikinci e, yönde birisini seçtiyseniz arkadaşlar, birisine niyet alıp e, bu kişi veya bu kişinin etrafında herhangi bir şekilde maddi olarak bir beklenti içine girebilirler ve sizi sizden maddi olarak bir şeyler bekleyebilirler ama siz bunun doğru olmadığını hissediyorsunuz ki e, kendinizi savunmaya almışsınız. Aslında zihnen de bir yorgunluk vardır. Burada başta bir e, bez, bir çaput var bağlı. E, kendinizi e, bu kadar savunmaya almak aslında sizi yormakta. Burada şöyle bir yorumum daha olacak. Bunun biraz tersine kalacak bir şekilde ama. Eğer maddi olarak bu konuyla ilgili çok çaba sarf ediyorsanız arkadaşlar ve sahip olduklarınızı da paylaşmak istemiyorsanız veya bir yerden sonra düşüncelerinizde paranoyaya da girebilirsiniz arkadaşlar. Buna da dikkat edin diyorum. Her insan size sunulacak her adım, atılacak her adım, sunulacak her fırsat zarar vermeye yönelik değildir arkadaşlar. Bunu da unutmamanızı dilemekteyim. Gelen fikirleri olumlu bir şekilde değerlendirmeye çalışın ve değerlendirirken gene hemen bu kesin bana zarar vermek istiyordur değil de objektif. Hani ne kesin benim iyiliğim için ne de kesin benim kötülüğüm için demeyin. Objektif bir şekilde bu durum sizin için faydalı olacak mı olmayacak mı? Buna değerlen bunu değerlendirmeye çalışın arkadaşlar. Buna bakın diyorum. Ee, ve burada e, zaman olarak baktığımdaysa e, ilk desteği için arkadaşlar büyücü kartı büyük arkanadan geldiği için e, belki Kısa vade olarak bir ay içinde gerçekleşecek bir durumlar olabilir arkadaşlar. Ve uzun vadede para dörtlüsü, pardon kupa dörtlüsü geldiği için belki dört ay sonrası sizin için o uzun vadeli olabilir arkadaşlar. Veya bir sonraki yılın dördüncü ayına kadar bu süreç devam ediyor olabilir demekteyim. Ayrıca ayın dörtlü günlerinde de bu tarz enerjilere hakim olabilirsiniz. Buraya baktığımda ise arkadaşlar sekizinci ayda bir şeyler olabilir. Para sekizlisi de bana bunu anımsattı. Sizin için kısa vade Ağustos ayıdır. Zaten içinde olduğumuz ay olabilir. Orta vade gene bir ay sonrası olabilir ve uzun vadede gene belki dokuzuncu ay, belki onuncu ay veya eğer ille de uzatmam gerekiyorsa da bir sonraki senenin dokuzuncu ayına kadar sürecek bir e, durum söz konusu olabilir arkadaşlar. Zaman olarak da gene üç aşağı beş yukarı e, maksimum en uzak vadede bir seneyi hemen hemen görmekteyiz arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum diyorum ve de yorumumu burada bitiriyorum. Umarım sizin için e, faydalı, hayırlı ve size fikir sunacak veya dikkatinizi çekecek anlatımlarda bulunmuşumdur diyorum. Ve de vakit ayırdığınız için hepinize çok çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Hoşça kalın.